Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ruhi Gül Yıldız. Tekirdağ'dan geliyorum.
Kızınız Ayça Gözdenaz'ın ne rahatsızlığı vardı?
Epilepsi. Epilepsi rahatsızlığı vardı.
Ne kadar zamandır var bu rahatsızlığı?
İşte 8 ayından sonra başladı. 8 ayından beri vardı. Yürüyemiyordu, konuşamıyordu. Yani çok halsiz, bildiğin halsiz yatıyordu, öyleydi.
Tıbbi tedavi gördü mü?
Epilepsi için mi? Evet gördü. 2,5 yıl tedavi gördü. Biz artık bir şey yapamıyoruz. Bu çocuktan bir şey anlamadık doktoru dedi. O şekil işte bıraktılar. Yani 2 yıldır da görmüyor tedavi.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor kızınız?
3,5 yıldır, 4 yıldır kullanıyor.
Peki hangi ürünlerden kullandı?
Panax kullandı. Omega 3 özellikle. Ebecümecili çay, bodur otu çayı.
Algılaması nasıl oldu?
İşte evet, algılaması çok kötüydü. Şu an çok iyi. Her şeyi anlıyor, bilinçli yapıyor yani her şeyi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Onu Rabbim başımızdan önce eksik etmesin. Hayırlı uzun ömür versin inşallah.